İyi günler. Toprak Ana'nın 55. programında bugünkü konuğumuz sevgili Koray Çalışkan. Hoş geldin Koray.
Hoş bulduk.
Bugünkü program başlığımızı değişim rüzgarlarında küçük çiftçilik olarak koyduk. Bu biraz da yaşadığımız son krizlerin etkisinde küçük çiftçiliğin bugününü ve yarınını biraz konuşmak için konmuş bir başlık. Önce seni tanıyalım. Sanırım Boğaziçi Üniversitesi'nde halen öğretim üyeliğin sürüyor değil mi? Siyasal Bilimler ve Uluslararası İlişkiler bölümünde.
Evet, orada öğretim üyesiyim. Politik iktisat, Orta Doğu siyaseti, karşılaştırmalı siyaset gibi dersler veriyorum. Araştırmalarımda daha çok küresel tarım piyasaları, emtia piyasaları, işte spotta, vadeli işlemlerde, opsiyonda nasıl şekilleniyor ve bu piyasaların hikayesini köylülerin ve tüccarların hayatlarını inceleyerek yazıyorum. Biraz kapitalizm antropolojisi sayılabilecek bir iş.
Evet, yaşadığımız son finans kriziyle bunun ilişkisini kuracağız ama istersen önce küçük çiftçiliğin bir tanımını yapalım. Küçük çiftçilik niçin önemli dünya için?
Valla şimdi birincisi uygarlığımızı onlar ayakta tuttular yıllarca. Her zaman büyük çiftçilik vardı ama küçük çiftçilerin çok dinamik enformal kooperatif kurma yöntemleri vardır. Emek paylaşım süreçlerinin içerisindedirler. Sosyal açıdan bakıldığında üretim tarzı olarak küçük çiftçiliğin sosyal maliyeti çok düşüktür. Mesela Türkiye'yi düşünün şu anda. %28'e geriledi Türkiye'de tarımsal istihdamın genel istihdamı oranı. Ve her yıl %2, %2,5 arası bir azalmadan bahsediyoruz. Oysa kriz döneminden önce bile bu azalmayı karşılayacak bir endüstriyel ilişkilerde ya da servis sektöründe istihdam artışı yoktu. Bu ne demek? Biz attığımız her adımla işsizliği arttırıyoruz.
İşsizliği arttırıyoruz.
Bu insanlar çok daha az paralarla geçinmek zorunda kalıyorlar. Kendi topraklarında yer yer işçileşiyorlar. Gıdanın kalitesi düşüyor. İnsanların hayat standardının kalitesi kırda düşüyor ve daha da acısı bizim önümüzden giden birkaç tane ülke var, Meksika gibi. Kendi tarım sektörlerini yok ettiler. Şimdi Mısır'ı Amerika'dan falan alıyorlar ya da büyük şirketler üretiyor. Şu anda Mexico City'de siz bir turist olarak rahatça dolaşamazsınız. Bırakın turisti, soyulursunuz kesin yani bir şirketle. Meksikalıysanız kırmızı ışıkta durduğunuzda küçük bir çocuk size yaklaşıyorsa ödünüz patlar, hemen kapatırsınız kilitleri. Şimdi bizim yavaş yavaş İstanbul'da yaşadığımız meseleler. Küçük çiftçilik ortadan kalkınca kentin kültürü de ortadan kaldıracak. İnsanların arasındaki sosyal barış tahrip olacak. Aydın'daydım yaklaşık 4 ay önce.
Üniversiteye gidiyoruz arkadaşlarımla. Kapıları kilitlediler. Dedim ne oldu falan. Ya şimdi dedi şeyden geçeceğiz dedi, bilmem ne mahallesi, şimdi adını hatırlamıyorum. Ne vardı korkacak bu mahalleden dedim. Ya çok tinerci çocuk var bilmem ne saldırıyorlar ediyorlar. Aydın burası Cem Bey.
Evet, evet.
Aydın'ın varoşu var. Aydın'ın varoşunda, Aydın'ın içinde oturan insanlar o 10 yıl önce işini, toprağını kaybetmiş köylülerin çocuklarından korkuyorlar. Bu çocuklar her yerde olacak. Ve bunun toplumsal maliyetini hiçbir şekilde düşünmeyen bir hükümet, bunun toplumsal maliyetinden haberdar olmayan bir Tarım Bakanı şu anda ülkede, ülkenin Anadolu tarihinin, Anadolu coğrafyası tarihinin en önemli dönüşümlerinden biri yaşanıyor.
Evet.
Küçük köylülük ortadan kalkıyor. Bunu anlatan bir yönetmenimiz yok. Bunun hikayesini yazan bir romancımız yok. İstanbul'da kayıp entelektüel ruhlar peşinde bir sanatsal üretim modeli.
Fantaziye dönüşmüş bir rüya aleminde yaşıyor gibiyiz, değil mi?
Tabii birazcık uyanmamız gerekiyor. Yani tarihçiler bize bakıp gülecekler bundan 100 sene sonra ne yaptınız diye.
Evet. Evet. Küçük çiftçiliğin bahsettiğin gibi göçle yarattığı bu derivatif diyelim <laughs> etkiler dışında tabii yok olan bir kültür, bir sosyal değerler kümesi de var.
Hı. Hı hı.
Bütün bunlarla uğraşan dünyada benzer örgütler var.
Var.
Hem bu sabah Açık Gazete programında dile getirdik. Geçen hafta İtalya'da Torino'da gerçekleşen Slow Food'un Terra Madre toplantısı mesela buna iyi bir örnekti.
Hı. Slow. Hı. Hı hı.
Tüm dünyadan 7.000 davetlinin katıldığı, hiçbir ücret ödemeden geldiği, bunların çoğunun küçük çiftçi olduğu bir organizasyondu.
Hı hı. Hı.
Buna benzer organizasyonlar var. Mesela bunlardan biri Via Campesina.
Evet.
Buna benzer yine Türkiye'de onun ilişkide olduğu başka sendikal belki nitelikli oluşumlar da var.
Hı hı. Hı hı.
Biraz bunlardan bahsetmek mümkün mü? Bunların hedefi nedir? Ve bunlar sence el ele tutuşabilecekler mi?
Evet, bence kesinlikle tutuşacaklar uzun vadede. Bence dünya toplumsal hareketler coğrafyasına şöyle bir baktığımızda en heyecanlı işleri çiftçiler, küçük çiftçiler yapıyor. Dünyayı bırakın Türkiye'ye bile ona bakabiliriz. Nejat Dinç bunun şu anda kitabını yazıyor. Bergama süreci mesela Türkiye'de ne var? Türkiye'de en uzun süre ayakta kalmış hareket. Dünyadaki insanlar Türkiye'de bir toplumsal hareket olduğu zaman bir Kürt hareketine bakıyorlar çok önemli diye. Bir de Bergama'ya bakıyorlar. Via Campesina Dünya Çiftçiler Örgütü. Dünya Çiftçiler Örgütü'nün Türkiye ayağı Çiftçi Sen Konfederasyonu ve konfederasyonun altında örgütlenen sendikalar.
İnsanların, bu çatı altında örgütlenen insanların en son Afrika'da dünya kongrelerini yaptılar geçen ay. Birkaç tane prensipleri var. Mesela genetiği değiştirilmiş organizmalara karşılar. Küçük çiftçi tarımının desteklenmesini savunuyorlar. Büyük şirketlerin gıdayı, uygarlığı ayakta tutan en önemli şey. Enerjimizi biz insan türü olarak oradan alıyoruz değil mi en çok?
Tabii.
Gıdayı bir meta haline getirip ondan kar etmek üzerine gıdayı üretenleri ve tüketenleri bu süreçten uzak tutanlara karşılar.
Evet.
Ama şey de değiller, romantik insanlar hani vardır ya böyle naif insanlar, öyle değil. Çok gerçekçi, bir sürü hükümetle ortak iş yapan, eğitim çalışmaları yapan, tohum çalışmaları yapan insanlar. Fakat Türkiye'de biz maalesef hükümet çiftçi seni tanımıyor. İLO ile yapılan sözleşmelerimizde imza attığımız yerlere karşı olarak onların örgütlenmelerinin önüne geçiyor.
Bunun sence sebebi ne olabilir?
Çok basit. Şimdi Dünya Bankası ile IMF'yi düşünün. Bu adamlar çoğu zaman iyi okumuş, genelde ekonomi biliminden anlayan, rakamların dilinden konuşmaya teşne ve bizi buralara kadar getiren, dünyayı dehşetli bir şekilde yanlış anlayıp onu çirkin bir şekilde kuran insanlar.
Zeki ve günahkar insanlar.
Zeki ve günahkar insanlar. Şimdi bu insanların bunu yapabilmelerinin tek bir nedeni var. Köylülerin örgütsüz olması. Bakın, neoliberal reformların en vahşi uygulandığı yer tarımdır 3. dünyada. Orta Doğu'da mesela Mısır'a gidin. Orta Doğu'da köyler şu anda askeri rejim altında. Tamam. Onun sayesinde uygulayabiliyorlar neoliberal. O yüzden baktığınızda tarımda gelirler çok daha fazla düşmüştür Türkiye'de son çeyrek yüzyılda endüstriye ve servise göre. Bunu nasıl başarıyorlar? Köylülerin örgütsüz olmasıyla. Çiftçi sen buna hayır diyecek. Ne yapacaklar? Köylülerin nasıl yaşaması gerektiğini söylerken bu insanlar köylülerin onları yalnızca dinleyip söylediklerini yapmalarını istiyorlar.
Evet.
Çiftçi sen bunu engelliyor.
Evet.
Hükümet de ondan karşı.
Aslında bunun politik yanı dışında eğitim de tarafı çok önemli. Yani küçük çiftçilik dediğimiz şeyin hakikaten sürdürülebilir tarım metotlarını benimsemesi, belki son 20-30 yıldır onların da maruz kaldığı olumsuz etkilerden kurtulması ancak eğitimle mümkün.
Hı hı.
Çünkü onlar da suni gübre kullandılar. Onlar da yanlış tohumlara maalesef mağdur kaldılar.
Hı hı. Hı hı.
O konuda küçük çiftçiliğin kurtuluşu için de bu tip örgütlenmeler önemli değil mi?
Hı. O örgütlenmeler önemli Cem ama eğitime, ya ben bir eğitimci olarak şimdi söylediğim seni şaşırtabilir ama ben eğitime küçük çiftçilerin yaptığı yanlışları, o yanlışları yapmayan insanlar nasıl yapmaları gerektiğini onlara öğretsin şeklinde bakmıyorum.
Bence çözüm eğitim değil. Eğitim zaten bir üretim süreci. İnsanlar kendi aralarında birbirlerini eğiterek yaşıyorlar. Ama şöyle görürsek ya küçük çiftçi bu işi beceremiyor, bir örgüt kuralım, onlara ne yapmalarını öğretelim, yanlış olur. Küçük çiftçilerin şu anda bir örgütü var zaten. Onlar kendilerini eğitiyorlar. Ne yapması gerektiğini biliyorlar. Hükümet engelliyor.
Evet, aslında eğitimden kastım onların bilgeliği üzerine bir eğitim koymaktan ziyade onları yönlendiren yanlış yönlendirmelere belki bir set çekmek anlamında.
Hı hı. Doğru. Ama onlar çoğu zaman yapısal. Yani küçük çiftçiler topraklarına o azotu basmaktan mutlu mu oluyorlar? Ben hiçbir çiftçinin o azotu iç rahatlığıyla attığını görmedim.
Evet.
Hepsi şu toprak o kadar güzeldi diyorlar. Şu azotu atmasak, şu gübreyi atmasak, şu ilacı atmasak. Ama
Bir zamanlar nasıl bize verim verirdi, nasıl meyve verirdi, onun tatlarını hatırladıkça yapılan yanlışları.
tabii ki, tabii ki. Aynen ama para da kazanamıyorlar artık onu yaptıkları halde.
Ama bugünkü Evet, evet. Peki Orta Doğu dedin. Orta Doğu'daki modeller Türkiye'ye benzeşiyor mu?
Hı.
Farklılıklar var mı? Nasıl değerlendiriyorsun?
Valla bu Dünya Bankası'nın örgütlediği tarımsal dönüşüm hikayesi Washington'da pişirilen, neredeyse her yere aynı şekilde uygulanan, köylüleri tüccarla örgütlerinin içini boşaltarak yalnız bırakan ve en küçükten başlayarak amacı ya biz bu küçük köylüleri nasıl ortadan kaldıralım diye gelmiyor bu insanlar. Hatta çoğunun naif bir şekilde nasıl diyeyim iyi hisleri de var. Ya nasıl kalkındırırız bilmem ne falan filan. Bir şeyi kaçırıyorlar. İnsanlar uzmanların dediklerini yaparak kalkınmazlar. Siyasi olarak birlikte durur, çıkarları çevresinde örgütlenir ve ne yapmaları gerektiğine karar verirler.
Kendileri karar verir.
Ha, bir kere evet, evet, evet.
Yerel coğrafyalarının gerekleri doğrultusunda.
Geç modern siyasi düzenimizin bir önemli arızası demokratik katılım süreçlerini uzmanların hesaplarına bırakmamız. Şu uzmanlardan bir kere kurtulmamız gerekiyor.
Evet, uzman, tırnak içindeki uzmanlar.
Her yerde onlar. Bak Orta Doğu'da uzman, mesela şimdi ben Orta Doğu'da bayağı yaşadım. Arapça bilirim bilmem ne. Arıyorlar televizyona. Orta Doğu uzmanı mısınız? Hocam Orta Doğu uzmanı mısınız? Şimdi ben ne diyeceğim? Ben anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Uzmanlık ideolojisine karşı çıkmamız gerekiyor ama birçok arkadaşımız da onu çok benimsemiş durumda.
Evet. Ve sevdiriliyor maalesef.
Evet.
İstersen bir müzik arası verelim.
Olur.
Senin sevdiğin bir parçayı dinleyelim.
Evet.
Müslüm Gürses dedin. Ne dinleyeceğiz Müslüm Gürses'ten? Hayat Berbat parçası mı?
Hayat berbat.
Eyvah, peki dinleyelim.
Ah felek söyle bana ne yapmam gerek? Hayat berbat, gel bu eli saymayalım. Ah felek söyle bana ölmek mi gerek? Hayat berbat, biz yeniden başlayalım. Doğan pişman doğduğundan, pes ettim bundan. Çekil hayatımdan, git başımdan, hayır öyle bela istemem. Doğan pişman doğduğundan, ben bıktım bundan. Düş artık sırtımdan, git başımdan felek, böyle oyun olmaz olsun. Ah felek söyle bana ne yapmam gerek? Hayat berbat, gel bu eli saymayalım. Ah felek söyle bana ölmek mi gerek? Hayat berbat, al sırtımdan kamburumu. Biz yeniden başlayalım. Doğan pişman doğduğundan, pes ettim bundan. Çekil hayatımdan, git başımdan, hayır öyle bela istemem. Ah felek söyle bana ölmek mi gerek? Hayat berbat.
Evet, Toprak Ana programında Müslüm Gürses'i dinledik. Hayat berbat dedi Müslüm Gürses ama hala ümidimiz var aslında. Bu kadar olumsuz muyuz?
Gel bu eli saymayalım dedi Müslüm Gürses. İstersen biz de öyle diyelim. Gel bu eli salmayalım diyelim. Böyle bir ihtimalimiz var mı bu eli saymamak gibi?
Var. Diğer ihtimal ölmek zaten <laughs> bu gidişle.
Evet, öyle diyor. Evet, ne yapacağız peki?
Yapılabilecek birkaç şey var. O şarkıdaki bu eli saymasak güzel bir laf. Çünkü 20. yüzyıldaki dönüşümleri saymamamız gerekiyor. Yani insanlık 20. yüzyılda dünyaya ve kendisine çektirdiği kadar hiçbir zaman çektirmedi. İki tane korkunç savaş, nükleer felaketler, kırın yok olması,
Yeşil devrimler, büyük ümitlerle yapılan yeşil devrimler halen devam ediyor.
maalesef yeşil devrimler. Rusya'da tabii ki Rusya'da bakın Rusların Sovyet deneyimi sırasında küçük köylülüğü ortadan kaldırmasıyla Amerikalıların küçük köylülüğü ortadan kaldırması ne kadar paralel.
Afrika'da şu anda.
Şimdi orada yok, kolhoza tekrar geri dönüyorlar çünkü tarımı öğrenecek kimse yok. Birisi traktör sürmeyi öğrendi. Tamam. Toprağı yok, ona başka teknisyen. Oysa bu kadar incelikli işi yapabilecek küçük çiftçiler var. Şimdi Amerikan kırına gidin. Mesela ben Memphis'te araştırma yaptım. Aynı zamanda vadeli işlemler ve opsiyon kursu aldım. Trading yaptım orada. Oraya arabayla gittim New York'tan. Çok uzun bir yoldu Türkiye'yi iki kere kat etmek kadar. Ve Amerikan kırsalını görüyorsunuz.
Evet.
Memphis'ten güneye doğru Louisiana, Mississippi, bütün oradaki tarlaları dolaştım.
Bütün o coğrafi değişikliğe de tanık oluyorsunuz, değil mi?
Tabii ki. Şimdi olağanüstü büyük çiftliklerde tamam, uyuklayan bir traktörün üzerinde uyuklayan ve çok küçük ücrete çalışan Meksikalılardı. Çünkü traktör uyduya bağlı. Dünyayı insanın aracı haline getirmiş. Ona dışsal, sanki bir saksı gibi düşünen bir üretim süreci var. Bazı şeylere yaklaşamıyorsunuz tarlalara. Yasak çünkü yeni tohumlar ekilmiş, zehirlenme riskiniz var falan. Yani doğadan, gıda üretim sürecinden ürken bir insanlık. Önümüzdeki olasılık bu.
Evet. Ürküten ve ürken. Evet. Evet.
Evet. İşin sosyal kısmına bakın. Büyük şirketlerin yaptığı tarımlar var. Çiftçiler şirketleşmiş Amerika'da. Ama ona rağmen vadeli işlemler ve opsiyon piyasalarına doğrudan girmiyorlar. Amerikan hükümeti ona rağmen tüccarla bu şirketleşmiş çiftçiyi bile karşılıklı bırakmıyor. Kooperatifler üzerinden, otonom finansman güçleri olan kooperatifler üzerinden yapıyorlar. Buraya geliyor Dünya Bankası o kooperatifleri yok ediyor. Buraya gidiyor onun finansman gücünü yok ediyor. Buraya gidiyor örgütlenmesini çiftçisini desteklemiyor. Bir tane Dünya Bankası uzmanı gördünüz mü çiftçi seni tanıyayım esas çiftçi örgütüdür bu diye.
Evet.
Amerika'da böyle diyelim, biz de Amerika gibi yapalım. Amerika'nın bir yılda tarımsal sübvansiyonu Mısır'ın milli rezervlerinden daha fazla.
Madem öyle yapacağız, bak adamlar destekler, biz de destekleyelim. Yok. Dünya Bankası diyor ki desteklemeyeceksiniz.
Evet, Avrupa Birliği de çok büyük destekler veriyor.
Tabii ki.
Bütün gelişmiş ülkeler destek veriyor.
Elbette.
Bu tabloda kaybedenler üçüncü dünya ülkelerinin küçük çiftçileri oluyor.
Tabii ki.
Çünkü onların başka yapabileceği hiçbir şey yok.
Tabii ki.
Bu süreç hayat berbat, yani Müslüm Gürses'i inşallah haklı çıkarmaz. Yani
Evet. Ama o diyor ya bu eli saymayalım.
evet.
Yani bir sürü çiftçi örgütü de bu eli saymayalım diyor. Yapılacaklar var. İnsanlar istiyor. Hükümetler engelliyor. Dünya Bankası engelliyor. IMF engelliyor.
Evet, şimdi bu örgütlenme modeli dışında aslında bir kurtuluş ihtimalini ben halkların talebini bilinçlendirmek, halkların kendi kendine bu talebi oluşturabilmesine biraz bağlıyorum. Yani bu gıdanın metalaşması, suyun metalaşması, yani doğal kaynakların, yaşamın metalaşmasına karşı aslında taleplerimizi biraz doğru yöne çekebilirsek, üretim modelleri de doğru yöne biraz kayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü her şeyin bir altında ekonomik maalesef çözüm arayışı var.
Doğru.
Yani ne kadar felsefe yaparsanız yapın, eğer cebine bir kuruş koyamıyorsanız o insanların, bu fikirler, felsefeler kısa sürede buharlaşıp yok oluyor.
Doğru. Doğru. Hı hı. Hı hı.
Toplumların bu doğruları talep edebilmesi nasıl mümkün olabilir? Hükümetlere rağmen olabilir mi?
Zaten ne yapacaksak hükümetlere rağmen yapacağız. Böyle bir demokrasi hissiyatıyla yaşıyoruz ama işte meclisi görüyorsunuz neler tartışıyorlar. İnsanlar dediler ki bütün dünya finansal krizle çalkalanıyor. Başbakanımız yok bize bir şey. Sanki biz ayda yaşıyoruz. Görevi önlem almak. On binlerce insan işsiz kalacak. Türkiye'nin ürettiği kaynaklar yok olacak. Türev piyasalar çöküyor. Biz ne yapıyoruz? Bize bir şey olmayacak inşallah diyoruz. Olmaz. Çünkü perspektifleri yok. Ne olacak perspektifi şu anda hükümetin? CHP gelse onun perspektifine aynı şey. Küçük çiftçilik ortadan kaldıracak. Köylüyü pejoratif yani kötü anlamlı bir kavram olarak kullanıyoruz. Bakın Taraf gazetesine bakın, oraya buraya sürekli serpiştirirler. Köylü gibi düşünmek, köylü. Ne demek köylü gibi düşünmek? Bu ırkçılık değil mi? Kürt gibi düşünmek diye bir laf var mı? Kentli gibi düşünmek, ne kadın gibi davranıyorsun demek gibi bir şey bu.
Şimdi aslında Slow Food'da hep baktık ve gördük ki gelecek ümidi hep köylülükte.
Hı. Hı.
Yani yerel ekonomilerin toprağına sahip çıkan bilge kişilerin önümüzdeki dönemde bu değişim sürecinde, bu değişim rüzgarında çok daha önemli pozisyonlarda önemli roller alacağı söyleniyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Atatürk bunu 100 yıl önce neredeyse söylemiş. Köylü milletin efendisidir demiş.
Hı hı.
Yani bugün Mustafa, Mustafa Kemal Atatürk falan tartışmaları yapılıyor ama bunun çok ötesinde aslında gerçek olan bir kavram var.
Hı hı.
Yani köylülüğün yaşamsal değerler üzerinde ne kadar gerçek bir değer olduğunu hakikaten gözden kaçıran hükümetler var, toplumlar var, meclis var.
Hı. Hı. Doğru.
Aslında bu tohumlar konusunda hep bahsedilen bir monokültürleşme, ne yazık ki mecliste, toplumlarda da bir monokültürleşmeye gitmiş vaziyette.
Hı hı.
Herkes tek tipe dönüşmüş vaziyette.
Doğru.
O yüzden çok sesliliğin de ihtimali kalmadıkça bahsettiğin gibi hükümetlerden bir şey ummak gerçekten mümkün değil.
Doğru.
Toplumlar buna nasıl sahip çıkabilir? Sana göre böyle bir enstrüman var mı?
İki tane var. İki tane yolu var. Birincisi sendikalarıyla, demokratik kitle örgütleriyle örgütlenip beraber durup insanlara dertlerini anlatmaları gerekiyor. İkincisi, daha önemlisi, mesela sizin cumartesi pazarında, organik pazarda yaptığınız gibi, Bir Umut Derneği'nin örgütlediği alternatif değişim ilişkilerini yeniden kurmak gibi finansal olarak anlamlı. Biraz önce çok güzel bir şey söylediniz.
Evet.
Millet düş görmek istemiyor. Kimse öyle romantik ortalıklarda dolaşan idealist insanlar değiller. Hepsi daha doğru dürüst bir hayat istiyor. Biz diyoruz ki bu üretim ve değişim ilişkilerini insanlar kendileri örgütlerse daha iyi hayatları olur. Bir örnek vereyim.
Evet.
Ben New York'ta yaşadım 8 sene. New York'ta Park Slope diye bir New York'un mahallesi vardır. Park Bayırı diyebileceğimiz bir yer. Park Bayırı'nda bir kooperatif vardır. O kooperatifin yaklaşık 7.000 üyesi var. Ben o üyelerden biriyim. 6 sene boyunca bilfiil orada kasiyer olarak çalıştım. Ayda 3 saat. Neden?
Bu Co-op adı verilen Co-op, evet, evet, evet.
Co-op denilen yer, evet. 1974'te kurulmuş bir kooperatif.
Evet.
Niye çalışıyorduk orada? Çünkü çok güzel gıda alıyorsun. Birincisi orada tükettiğin gıdayı, tamam mı? İnsanlar hayatlarını tüketerek üretmiyorlar. İçin rahat. Yani düşün, çocuğuna yedirdiğin ekmekte o buğdayı yetiştiren çiftçinin canı çıkıyorsa için verir mi?
Bir köle çalışıyorsa, bir ezilmişlik varsa, evet.
El verir mi? Ha, aynen. Biliyorsun ki o üreticilerden doğrudan gelen ürünler onlar ve bunu yapabiliyorsun. Biz burada gerek sol olsun, gerek işte sola daha yakın duran örgütler olsun, ilginç bir şekilde örgütlenme üzerine çok isterken, onu düşünürken alternatif iktisadi formları örgütleme konusunda çok ciddi bir tutukluğumuz var. Onun çok önemli bir nedeni var. Solcularla özellikle konuştuğumda görüyorum. Böyle bir topyekün devrim özlemiyle sanki her şey değişmeden her şey değişmez gibi bir yaklaşımlarla.
Evet, küçük adımlara değer vermemek gibi bir şey.
Ama patikalar küçük adımlarla açılır.
Evet.
Onlar istiyorlar otoyol yapalım. Biz otoyola da karşıyız biliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Yani sürdürülebilir olmayan, yaşama ve tabiata zarar verecek her türlü aslında stratejilerden uzak durmak lazım.
Aynen. Doğru.
Tabii Türkiye'nin şu anda yönünü çevirdiğini söylediği diyelim Avrupa Birliği var.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nde bahsetmiş olduğun örgütlenmeler açısından iyi örnekler var mı? Buna nasıl bir yorum katabilirsin? Çünkü biliyorum ki Avrupa Birliği içinde de çok ciddi çelişkiler var hükümetler arasında.
Evet.
Valla Avrupa Birliği bir alan, bir eyleyici değil. Avrupa Birliği şunu istiyor, Avrupa Birliği bunu istiyor diye bir şey söyleyemeyiz. Avrupa Birliği içerisinde ulus devletleri yatay kesen bir siyaset anlayışı var. Mesela Yeşiller, bir Alman yeşil bir Fransız sosyaliste daha yakındır kendi ülkesinin Hristiyan demokratından. Anlatabiliyor muyum? Türkiye dediğim, yani Türkiye bir tarafta, Avrupa Birliği, böyle bir ilişki yok. O sınırı kesen paralel ilişkiler var. Bizim yapmamız gereken birincisi Avrupa Birliği süreci içerisinde kalmak. İkincisi de bu süreçteyken Avrupa Birliği'nin GDO'ya hayır demesini, küçük çiftçiliği desteklemesini sağlamak.
Evet, aslında bir küçük hatırlatma yapalım. Bu değişim rüzgarlarında küçük çiftçiliği etkileyecek bir şey. Türkiye'de ne yazık ki geleneksel üretimi koruyacak hiçbir mevzuat olmadığını görüyoruz.
Yok.
Avrupa Birliği halbuki bu mevzuatı yaratmış.
Evet.
Kendisi geleneksel ürünlerine son derece iyi sahip çıkabilecek bir altyapı oluşturmuş.
Doğru.
Türkiye'nin kaybolmakta olan değerlerinden biri de bu geleneksel üretim.
Evet.
Bunu da bu program vasıtasıyla iletmiş olalım dinleyicilerimize ve ilgililere, çünkü çok önemli bir değer.
Evet.
Tohumlar kadar, kültür kadar o geleneksel üretim de önemli. Programımızı burada kapatıyoruz. Çok teşekkürler bugünkü katılımınız için Koray.
Sağ olun davet ettiğiniz için.
Programlarımızı, yayınlanmış olan programlarımızı toprakana.org sitesi içinde radyo bölümünden de ulaşabilir ve dinleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler, mutlu haftalar diliyoruz. Hoşça kalın.